Herkese merhabalar. Yeni doğan bebekler doğumdan sonraki ilk haftalarda on altı yirmi saat arası uyurlar. Bebekler büyüdükçe bebeğin uyku süresi de kısalmaya başlar. Özellikle birinci aydan sonra dünyayı keşfetmek ve anne ile daha çok zaman geçirmek için uyku süreleri kısalmaya başlar. Bebeğimizi besledikten sonra başı kırk beş derece yüksekte bir yatağa sırt üstü pozisyonda yatırmak önemlidir. Yan yatırdığımızda yüzüstü dönme ihtimali olduğu için yüzüstü yatış pozisyonu da yine boğulma riskine karşı önerdiğimiz bir pozisyon değildir. Annelerin en çok korktuğu konu sırt üstü yatarken kusarsa boğazına süt kaçmasıdır. Oysa ki bebek bu durumda hemen başını yana çevirerek kustuğu sütü atar. Bebeklerde Moro refleksi onun uyurken sıçramasına neden olur. Bu nedenle ilk üç ay yarım kundak yapmak onun uyku kalitesini de arttıracaktır. Anneler uyku tulumu da tercih edebilirler. Bu da bebeğin daha rahat uyumasını sağlar. Bebeğimizi özellikle geceleri uyuturken belirli rutinlerimiz olursa bebek bunlara alışır ve daha rahat uykuya geçer. Peki bu rutinlerimiz neler olabilir? Gece yatmadan önce bebeğimize banyo yaptırabiliriz. Pijamalarını giydirebiliriz. Saçlarını fırçalamak rutinlerimizden bir diğeri olabilir. Emzirmek, ninni söylemek, bebeğin yüzünü kapatmayacak şekilde bir örtü ile onun ucunu yanağına değdirmek, gece bebeğin yattığı odanın ışığını azaltmak gibi rutinlerimiz olursa bebeğimiz buna alışacak ve sürekli tekrarladığımızda da daha rahat uykuya geçtiğini göreceksiniz. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.